on sekiz yaşında bir delikanlı ne günah işlemiş olabilir ki? Ebu Cehil'e bile açılması muhtemel kapıları kendisi için kapalı görecek. Şeytan böyle istiyor. Boynu bükük, umutsuz Müslüman istiyor. O yüzden Allah yoktur diyene de kafir deniyor. Haşa Allah'ın oğlu var, kızı var diyene de kafir diyor Kur'an. Allah'ın rahmetinden umut kesene de kafir diyor. Allah benim Allah'ımdır diyeceksin. Allah benim Allah'ımdır. Bir varil içki içtiğim günde umutla kapısında yalvaracağım, gözyaşı dökeceğim benim Allah'ımdır. Birileriyle değil, direkt ben Ya Rab diyerek çağıracağım bir Allah'tır o. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Güzel kardeşlerim, birinci cümlem şudur. Hepimiz biliriz ki Allah boş ve gereksiz bir iş yapmaz. Böyle bir şey hiç yapmadı Allah. En değerli tuttuğu mahluku olan insan da hiçbir şekilde Allah'ın gereksiz işlerinden biri olmaz. Yani Allah içimizden veya şu dünyadan hiçbir insanı ne bileyim kalabalıkta yaratılmış işte diye yaratmadı. Hiçbirimiz dolgu malzemesi değiliz bu dünyada. En yaşlımızdan en gencimize kadar hepimiz cennet adayıyız. Cennet adayı olmak en değerli tutulacak konumda olmak demek. Dolayısıyla arkadaşlar, içimizden herhangi birimiz, özellikle genç kardeşlerime hitaben bunu söylüyorum. Bir tanemiz kendimizi cennet standartları dışında gördüğümüz dakika şeytanın avuçlarındayız demektir. Çünkü Allah'a göre biz cennet için yaratıldık. Şeytan ise cehennemlik olmamızı istiyor. Allah'ın bize çizdiği yörünge, kumar oynasak da, zina işlesek de, adam öldürsek de, kırk yıl namaz kılmasak da Allah'ın bize planladığı yörünge cennet yörüngesidir. Bunun için katil olan kullarına bile, sarhoş olan kullarına bile, hangi cinayeti işlerse işlesin, bütün kullarına, ey kendilerine zulmeden kullarım, benden umudunuzu kesmeyin diye hitap ediyor. Onun için biz bu dünyada geçen sene filan haramı işleyip kötü Müslüman olduğumuza takılıp kalmayız.
Ya nereye takılıp kalırız? Allah'ın bize planladığı yeri biz kendimiz için uygun bulmamaya takılıp kalırız. O yüzden Allah yoktur diyene de kafir deniyor. Haşa Allah'ın oğlu var, kızı var diyene de kafir diyor Kur'an. Allah'ın rahmetinden umut kesene de kafir diyor. Kur'an ayeti. İman etseydi Ebu Cehil'e bile cennetin kapısını açacak mıydı Allah? Açacaktı. Nitekim oğlu peygamber öldürmek isteyen adam İkrime cennetin kapısını açtı mı onu Allah? Açtı. Kaç gavur yetişti Ebu Cehil'in eline su dökecek bu dünyada? on sekiz yaşında bir delikanlı ne günah işlemiş olabilir ki Ebu Cehil'e bile açılması muhtemel kapıları kendisi için kapalı görecek. Eğer içimizde Allah'ın sıfatlarını say bakalım dediğimizde pek çoğumuz Allah'ın sıfatlarını sayıyor ki sayar. İmanın şartlarını say dediğimizde sayıyor ve sayar ise sonra da kardeşlerim ben bu gece ölürsem cennetteyim sabahleyin diyen ayağa kalksın dediğimde kimse kalkmıyorsa bu bilginin içinde Gafur, Rahim olan Allah nerede derim ben. Hani Allah'a iman ediyorduk? Say Esma-i Hüsna'sını derken Allah'ın herkes sayıyor. Çocuklar bile sayıyor. Umudun var mı Allah'ın cennetine girmeye deyince boyun bükülüyorsa yanlış rol oynuyoruz. Şeytan böyle istiyor. Boynu bükük, umutsuz Müslüman istiyor. Halbuki biz cehenneme de adayız, cennete de adayız. Cehennemden ödümüz patladığı kadar cennetle mutlu yatar, mutlu kalkarız. Böyle bir ümmetiz biz. Allah böyle istiyor. Asık suratlı, boynu bükük, umutsuz Müslüman, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yetiştirdiği Müslüman değildir. Öyle bir Müslüman terörist de olur, kendi camisini de bombalar, namazı da bırakar yarın, zina da işler. Umudu yok ki. Ölmüş eşek kurttan korkmazmış ya, öyle olur o artık. Onun için kardeşlerim, evli olan kardeşlerime özellikle aman çocuklarınıza bu aşıyı yapın diye söylüyorum. Benim genç kardeşlerime de bundan sonra hayatınızı böyle yaşayın diye söylüyorum. Allah benim Allah'ımdır diyeceksin. Bu kadar. Allah benim Allah'ımdır.
Bir varil içki içtiğim günde umutla kapısında yalvaracağım, gözyaşı dökeceğim benim Allah'ımdır. Birileriyle değil, direkt ben Ya Rab diyerek çağıracağım bir Allah'tır o. Genç kardeşlerime ve bütün müminlere diyorum ki bakınız, su yerine içki tüketmiş, yani içkiyi su gibi kullanmış bir nesil olan sahabinin önceki dönemi neslini hiç kimse yakalayamaz. Alkolden şimdi korkuyor insanlar, fazla içersen siroz olursun diye. Onlar böyle bir korku taşımıyorlardı. Kolay kolay onların cahiliye dönemi günü kadar tüketemez kimse o melaneti. Bir kere sen benim Rabbimsin Allah'ım dediler. Evet, ben senin Rabbinim sözünü kulaklarıyla duydular. Kıyamete kadar gerçek budur. Güzel kardeşlerim, siz ümmeti Muhammed'in çocuğu olun. Ümmetten başkasıyla ilgilenmeyin. Toplayan olun, dağıtan olmayın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bir Müslüman öldüğünde dört mümin, bir, iki, üç, dört. Bin filan değil ha. Sadece böyle bir, iki, üç, dört mümin. Onun cenazesine gidip ya Rabbi biz bunu iyi insan biliyorduk, iyi mümin biliyorduk derlerse öyle kabul eder Allah onu buyuruyor. Bu ne demek arkadaşlar? Bu ne demek? Birbirimiz hakkında sen önce hangi kızla dolaşmıştın? Sen daha önce hangi siteye girmiştin? Biz birbirimizin bu tip ayıplarıyla uğraşmak için mümin olmadık. Birbirimizin güzel şahitleri olmak için yaratıldık. İslamiyet böyle bir din. Birbirimize hayırda, güzellikte, teşvikte destek olacağız. Bugün Müslümanlar olarak siz de görüyorsunuz ki birbirimizin frekans farklılıkları ile bile uğraşarak enerjimizi bitiriyoruz. Mesela filanca hoca efendiden Kur'an okuyorsun sen. Yahu Allah'ın kitabını okuyorsun. Öbür Müslüman sana diyorsa oraya gitme. O adam filancalardan. Bir de Kur'an benden ama. Bu Kur'an Allah'ın kitabı. Gavurlara bile rahmet oluyor. Filan hoca okutunca o Kur'an olmuyor. Böyle şey olur mu? Bir yerde Allah deniyor. Onların yöntemi yanlış. Allah demenin yanlışı doğrusu olur mu ya? Evet, ben oraya gitmiyorumdur. Ben başka yerde okuyorum. Herkes bir şehirdeki bir okulda okumak zorunda değil ki. Diploması aynı olsun. Hangi okulda okursan oku. Müslümanlığımız kimsenin tek elinde değil. Din Allah'ın. Allah da benim Allah'ım. Bu şuurla devam ediniz. Sakalınız olmasa da, geçen sene bir sabah namazı kaçırıp bugün onu kaza etmiş olsanız bile, maazallah geçmişinizde alkol bulunmuş olsa bile, geçmişinizde filan haram bulunmuş olsa bile, Allah'ın tertemiz mümin kullarısınız. Sizin içindir cennet.
Eğer Allah baştan sona kadar tertemiz Ebu Bekir olanlar gibi cennete gelecekler, başka türlü kimseyi almıyorum deseydi, cennet beş on kişiyi ancak alırdı. Ama nice kulları Allah'ın çok berbat bir geçmişten cennete gidecekler. Bakışları bu olduğu için. Böyle düşündükleri için. Kardeşlerim, ya Allah'ın sözüne, müjdesine inanıp cennete gideceğiz, ya şeytanın aldatmalarına, tuzaklarına aldanıp maazallah onun peşinden gideceğiz. Geceniz mübarek olsun. Sözüm bitti. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.